Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC 26'da kısa bir durum aktaracağım. Şimdi belki sizin de karşınıza çıkmıştır. FC 26'da sunucularda ya da durumlarda çok büyük bir sıkıntı oldu ve birçok kişi arkadaşlar FC Point satın aldı. Hem de VPN değiştirerek, özellikle bilgisayar kullanıcıları, ben şu an PlayStation'dayım ama özellikle bilgisayar kullanıcıları VPN değiştirerek buradaki 18.500 FC Point'i sadece 1 dolara aldılar arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. 120 dolar yerine VPN'le dilleri ve ülkeleri Endonezya'ya çevirerek sadece 1 dolar aldılar ve çok çok fazla aldılar. Yani bunun bir sınırı olmadı. Yapılan bir sistemsel hata kaynaklı. O yüzden de bazı oyuncuların interneti gerçekten kadrosu çok üst seviyeye çıktı. Bununla da kalmayıp bazı hesaplar sadece boş hesap içinde uygun fiyata aldıkları FC Point'ti. Yüksek fiyata hesap satma şeklinde internette yorumlar gördüm, durumlar gördüm. Açıkçası bu durum biraz marketin de tepetaklak gitmesine neden oldu. Eğer nakitte oyuncunuz varsa, çok daha doğrusu nakitte paranız varsa Footcoin olarak, UT coin olarak çok bir sıkıntı yaşamazsınız ama işte bu oyunculara parayla satın alıp yatırım yaptıysanız oyuncuların değerleri piyasada çok fazla oyuncu olduğu için düştü ve bu da gerçek manada bizi ve tüm oyunu sıkıntıya soktu arkadaşlar. FC bu hatayı nasıl yaptı bilmiyorum ama bunlara bir çözüm bulunmadığı sürece yani şimdi şu an 1 dolar 40 lira, 50 lira bile olsa 50 liraya 18.500 FC Point aldığınızı düşünsenize. Ne kadar paket açarsınız, ne kadar oyuncu çıkarırsınız. Yani bizde şu an 4000 coin var. Ben ön sipariş verdiğim için başlangıçta 2000, sonradan da 2000 FC Point geldi. Önümüzdeki ay 1 Kasım itibariyle de bir 2000 FC Point daha gelecek. Ama şöyle düşünün, 18.500 FC Point. Hatta bunu 36, belki 50 lira çok ucuz, 500 lira verip 185.000 FC Point alanlar bile olmuştur ki yapılmıştır.
Onlar için oyun bitti. Çünkü istediği paketi, istediği oyuncuyu, istediği zamanda çıkarabilecek durumdalar. Hani hile olarak demiyorum, oyunun açığı olarak demiyorum ama 18.500 FC point'i bir kampanya yapıyoruz. 500 liraya 185.000'i 500 liraya veriyoruz dediği noktada biz de satın alırız. Biz de istediğimiz paketleri açarız arkadaşlar. Yapılan bu hatadan kaynaklı ne yapabiliriz? Şimdi bizim ne yapacağımız önemli olan. Öncelikle çapraz oyun desteğini bir kapatalım. Bilgisayar kullanıcılarıyla karşılaşmayalım o kadrolarla. Onlar o kadroları emek vererek yapmadılar arkadaşlar. Para harcayarak yapmadılar. Oyunun bir açığı sayesinde yaptılar. Sonra ne yapabiliriz başka? Piyasa şimdi tamam belki bilgisayar pazarıyla PlayStation pazarı aynı yerde değil ki FC bunu düşünerek orada yapılabilecek hilelerden korktuğu için pazarı birleştirmiyor ki çok da mantıklı bir karar. Bakın böyle bir sürü açık bir sürü sıkıntı var. Pazardaki futbolcuların değerini de hani gözlemleyin. Bilgisayarda düştü diye PlayStation'da, Xbox'ta düşecek diye bir kaide yok. Oyunumuzu oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ama bu çok büyük bir hata ve bu hata bizi biraz üzdü açıkçası. Umarım tekrarı olmaz. Umarım sorunu bir daha yaşamayız.